Gece saat tam sıfır iki on yediye değil. Çiftlikte görevli adam, kulübenin ışığını kapatmak üzereyken arkasından bir ses duydu. Kendi sesiyle. Aynı tonla, aynı nefeste sadece adını söyledi. Ne bağırıyordu, ne fısıldıyordu. Sanki onu dışarı çağırıyordu. Adam dondu kaldı. Çünkü Skinwalker çiftliğinde herkes tek bir kuralı biliyordu. Eğer ses tanıdık geliyorsa, cevap vermezsin. Ama ses tekrar geldi. Bu kez daha yakından. Sonra bir şey fark etti. Ses öğrendiği cümleleri kullanıyordu. Daha önce söylediklerini. Daha önce düşündüklerini. Kameralar her şeyi kaydediyordu. Ama dışarıda hiç kimse yoktu. Ertesi sabah adam tek bir şey söyledi. Bir anlığına kapıyı açmayı düşündüm. Ve Skinwalker çiftliğinde en tehlikeli an. İşte tam olarak o andır.